Merhaba hanımlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle güzel bir oya örneği paylaşacağız. Dilerseniz yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, ipimizi tığımıza sabitleyelim. Tığı battığımızdan geçirelim. Yazmamızı sabitledik. Bir tane örümcek çekiyoruz. Tığımın kafasını iki defa doladım. İki tane tığ battı atlayıp üçüncüye battım. Dörtte çektim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir yaptım. Trabzanımızdan geçirdik. Burayı beş tane sık iğne ile dolduruyorum. üç, dört, beş. Tığ battıma battım. Bir tane örümcek yapıyorum. Tığımın kafasına bir defa doladım. İki tane tığ battı atlayıp üçüncüye battım. Burayı beş defa dolduruyoruz. üçte çekiyoruz. bir defa doladım. üçte çektim. dört, beş. Şimdi yedi tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Oyamı çevirdim. En baştakine battım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığımın kafasına bir defa dolayıp üçte çekiyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir yapıyorum. Trabzanın içinden bir defa geçiriyorum. beş tane sık iğne. üç, dört, beş. Zincirimin içinden geçirdim. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığıma bir defa doladım. üç de çektim. dört tane zincir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Trabzanın içinden geçirdim. beş tane sık iğne. üç, dört, beş. iki oldu. dört tane yapacağız. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığımı bir defa doladım. üç de çektim. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Battım trabzanın içine. bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne yaptım.
Zincirimizden geçirdik. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığıma bir, bir defa dolayıp üçte çektim. bir, iki, üç, dört tane zincir çekip trabzanımdan geçirdim. beş tane sık iğne. üç, dört, beş. Şimdi zincirden geçiriyoruz. Bir tane örümcek çekiyorum. İki tane tığ battı atlayıp üçüncüye battım. Şimdi bir tane daha örümcek çekiyoruz. Tığımın kafasını iki defa doladım. İki tane tığ battı atlayıp üçüncüye battım. Dört de çektim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir yaptım. Trabzanımdan geçirdim. beş tane sık iğne yaptım. iki, üç, dört, beş. Tığ battıma battım. Şimdi arasını yapacağız. Buraya çiçek oluşturacağız. Buraları sabitleyeceğiz. Şimdi üç tane de ara yapacağız. Toplamda beş olacak. iki tanesi etrafındakilere batacağız. üç tane ara yapacağım arkadaşlar. Siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. bir, iki, üç, dört de çektim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Trabzanımdan geçirdim. dört tane zincir çektim. Trabzanımızdan geçiriyoruz. üç tane yaprak oluşturdum. beş tane sık iğne ile dolduruyoruz. üç, dört, beş. Tığ battım battım. Bir tane örümcek çektim. Tığımın kafasını iki defa doladım. dört de çekiyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir trabzanımdan geçirdim. bir, iki, üç, dört. üç tane yaptıktan sonra beş tane sık iğne ile dolduruyoruz. üç, dört, beş. Tığ battıma battım. Örümcek çektim. iki defa tığımı doladım. dört de çektim. dört zincir çektim. Trabzanımı battım.
üç defa yapıyoruz. beş defa sık iğne ile dolduruyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Tığı battım mı battım. üç oldu arkadaşlar. Şimdi bir tane daha gülümüzü sabitlemek için yapacağız. dört de çektim. bir, iki, üç, dört, beş. Buralara sadece beşer zincir yapıyorum. Oralardan batmak için. beş tane sık iğnemi çektim. Tığ battımı sabitledim. Şimdi bir tane örümcek yapıyorum. Tığımın kafasına bir defa doluyorum. İki tane atlayıp üçüncüye. üç de çekiyorum. Böyle devam ediyoruz. Şimdi gül olacak, çiçek olacak yeri yapacağız. Arası beş tane. Buralara ekleyeceğiz. üç tane boşluk kalacak. Siz kendiniz ayarlarsınız. Evet arkadaşlar, şimdi çimenimiz bitti. Şimdi çiçek yapacağımız yerlere şimdi kremle üstlerinden hepsine kremle geçeceğiz. Ondan sonra başka renklerimizi yapacağız. Şimdi ipimizi tığımıza sabitleyelim. Yaptığımız beş zincirin içinden battım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığımın kafasına bir defa doladım. üç de çektim. Şimdi arasına zincir yapacağız. iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tığımın kafasına bir defa doladım. Aynı yere zincirimizin içinden üç de çekiyoruz. Böyle. Şimdi bir sonrakine geçerken arasına zincir çekiyorum. üç tane. Tığımın kafasına doladım. Zincirimizin içinden geçiriyoruz. üç de çekiyoruz. iki defa yapıyorum. Arasına beş tane zincir çekiyorum. Tekrar tığımın kafasına bir defa doluyorum. üç de çekiyoruz. Bu şekilde bir sonrakine üç tane zincir çekiyorum arasına. Tığımın kafasına bir defa doladım. Zincirimizin içinden geçiriyorum. üç de çekiyorum. iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Zincirimin içinden geçirdim. üç de çektim. Aynı yere tekrar bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir sonrakine üç de çektim. Arasına beş tane zincir. Tığımın kafasını bir defa doladım. üç de çektim. iki defa yapıyoruz. Bu kadar. Şimdi bir tane zincir çekip ipimizi kesiyoruz. Çiçeğimiz böyle oluyor. Üstüne bir renk daha yapacağız. Şimdi hepsine kremi gideceğiz. Böyle böyle devam edeceğiz. Kremlerimiz de bitti. Şimdi üst kısımdakileri yapalım. Tığımı ipime sabitledim. Şimdi şuradaki yeşil çimenimizden zincirimizin arasından sabitleyelim. Sonra kreme sabitledik. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığımın kafasına bir defa dolayıp üç de çektim. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Trabzanın arasından bir defa geçirdim. bir, iki, üç tane zincir çektim. Zincirime battım. üç tane yapacağız aynı şekilde. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığımı bir defa doladım. üç de çektim. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Trabzanımdan geçirdim. üç tane zincir çekip aşağı iniyoruz. bir, iki, üç. Bir defa doladım. üç de çektim. bir, iki, üç, dört tane zincir yaptım. Trabzanımdan bir defa geçirdim. üç tane zincir çektim. Aşağıya battım. Şimdi aradaki üç zincirlerin içine üç tane sık iğne ile dolduruyoruz. üç. Şimdi bir sonraki yandakini zincirimizden geçirdim. üç tane zincir çektim. üç de çıkardım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Trabzanımdan geçirdim. üç tane zincir çektim, aşağıya battım. bir, iki, üç. Bir defa doladım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Trabzandan geçirdim. bir, iki, üç tane zincir çektim, aşağıya battım.
bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığımı bir defa doladım. üç de çektim. dört tane zincir çektim. Trabzanımdan geçirdim. üç tane zincir çektim. Aşağıya battım. Şimdi üç zincirin içine üç tane sık iğne. üç. Bir sonrakine üç de çektim. dört tane zincir yaptım. Trabzanımdan geçirdim. üç zincir çekip aşağıya battım. üç zincir çektim. Tığımı bir defa dolayıp üç de çektim. dört tane zincir çekip trabzanımdan geçirdim. üç zincir çekip aşağıya battım. üç de çektim. bir, iki, üç, dört tane zincir yaptım. Trabzanımdan geçirdim. üç zincir çektim, aşağıya battım. Şimdi aradaki üç zinciri üç tane sık iğne ile doldurdum. Bir sonrakine geçtim. üç tane zincir çektim. üç de çektim. dört zincir çektim. Trabzanıma battım. üç zincir çekip aşağıya battım. bir, iki, üç. Tığımı bir defa doladım. üç de çektim. dört zincir yapıp trabzanımdan geçirdim. üç zincir edip aşağıya battım. Şimdi en başta olduğu gibi en sonunda da yeşilimizden sabitliyoruz. Oyamız düzgün dursun diye. Bir tane zincir çekip kesiyoruz ipimizi. Oyamız bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi yanına ben sarı yapacağım. Başka renkler yapacağız. Böyle devam edeceğiz. Oya örneğimiz bu kadardı. Umarım siz de beğenir ve örersiniz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz sevinirim. Sağlıcakla kalın.